Çaldım yarın kapısını aman aman aman. Baktım yarın kapıları sürmeli aman aman aman. Boş bulmadım otağının yapısını aman aman aman. Çıka geldi bir gözleri sürmeli, aslanım eller eller, kokuyor güller güller, ne bilsin eller eller, perişan halleri. Çıka geldi bir gözleri sürmeli, aslanım eller eller, kokuyor güller güller, ne bilsin eller eller, perişan halleri. Hep gönüller muradıdır aşıkın aman aman aman. Nöbetin bekleyen alır keşin aman aman aman. Dost bulunmaz hayal ile düş ile aman aman. Hemen aşk atına binip sürmeli, aslanım eller eller, kokuyor güller güller, ne bilsin eller eller, perişan halleri. Günde 100.000 kere yüzler sürmeli, aslanım eller eller, kokuyor güller güller, ne bilsin eller eller, perişan halleri. Allah razı olsun.